Sevgili arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Bugün de bir değişiklik yapalım dedik. Konu anlatmaya başlayalım. Nasıl olur? Konu tekrar etmeye başlayalım daha doğrusu. Biz bunların hepsini birinci dönem anlattık. Zaten birinci dönem konularından sorumluyuz İnkılap tarihinde. Ve soruların içeriği nasıl olacak, nasıl olabilir, hangi konular üzerinde daha ağırlıkla durulabilir, bunları konuşacağımız böyle kısa videolar çekmeye karar verdim. Bunları da YouTube kanalı üzerinden takip edebileceksiniz. İlk konumuz Avrupa ve Osmanlı Devleti'ndeki gelişmeler. Birinci kazanımımız bu aynı zamanda. Konunun da kitabında ilk konusuydu bu. Nasıl bir gelişme yaşandı Osmanlı Devleti'nde ve Avrupa'da? Biraz bunu konuşacağız. Bir fasikülümüz var. Bu fasikül üzerinden ben konuları anlatmaya çalışacağım. Siz de buradan takip edebilirsiniz. Daha sonra bu fasikülü size de göndereceğim ilerleyen konularda. Oradan siz de takibini yapabileceksiniz. Nar Yayınları'nın bir fasikülü internetten geldi, elimize bir şekilde ulaştı. Biz de onun üzerinden gideceğiz. Bilmiyorum, belki kendi sitelerinde de indirilebilir bir halde vardır. Ondan haberim yok yani açıkçası. Şimdi öncelikle Avrupa'daki gelişmelere bakmak lazım arkadaşlar. yirminci yüzyılın başları. yirminci yüzyılın başları nedir? bin dokuz yüzlü yıllar. Evet, bin dokuz yüzlü yılların başlarında Osmanlı ne durumdaydı, Avrupa ne durumdaydı, bunu konuşacağız. Tabii buraya getiren süreci konuşmak lazım. Avrupa'da biliyorsunuz ki Orta Çağ Avrupa için gerçekten sıkıntılı bir çağydı. Karanlık çağda diyorlar onlar kendileri, Dark Age olarak da isimlendiriyorlar. Fakat bir süre sonra Avrupa'da bazı gelişmeler yaşanmaya başlandı. Ki bu gelişmeler içerisindeki en önemlisi herhalde coğrafi keşiflerdir. Coğrafi keşiflerle birlikte Avrupa yeni kıtalar keşfetmeye başladı ve buradaki zenginlikleri kendi ülkelerine taşıyarak yavaş yavaş bir zengin sınıf ortaya çıkartmaya başladılar. Bu zengin sınıfın desteklemesiyle Rönesans dediğimiz olay ortaya çıktı. Bilim, sanat ve edebiyattaki hızlı gelişme diyoruz Rönesans için. Bunun arkasından insanlar akıl ve bilimi ön plana çıkarmaya başlayınca dogmatik düşünceler veya bizim o zaman ifade ettiğimiz gibi skolastik düşünceler sorgulanmaya başlandı. Bu da beraberinde reformu getirdi. Yani kilisede bir düzenleme, dinde bir düzenleme yapıldı. Bu Hristiyanlıkla alakalı tabii ki. Bütün bu üç gelişme, üç önemli gelişme on sekizinci yüzyılda özellikle aydınlanma çağı dediğimiz kavramı ortaya çıkarttı. Bu aydınlanma çağı ile birlikte bilim ve teknoloji hızlı bir şekilde gelişti. Bunun hızlı geliş-, gelişmesi, bilgi birikiminin artması, coğrafi keşiflerle paranın artması ortaya sanayi inkılabını çıkardı. Evet, sanayi inkılabı İngiltere'de başlayan bir kavram ve daha sonra tek tek hemen ya, e, civardaki Avrupa ülkelerine yayılan, özellikle Batı Avrupa ülkelerine yayılan bir kavram olarak karşımıza çıktı. Nedir sanayi inkılabı? Sanayi inkılabı elle üretmek yerine makineyle üretmek demek. Aslında yeni bir üretim tekniği, makinaların kullanılması, bu makinaların motor gücüyle, bu önce buhar gücüyle, ondan sonra işte yavaş yavaş elektrik gücüyle, motor gücüyle kullanılması sayesinde ortaya çıkan bir kavram sanayi inkılabı. Ne getirdi peki sanayi inkılabı? Bu önemli. Bir kere sanayi inkılabının getirdiği ilk ve en önemli şey ham madde ve pazar ihtiyacının artması. Bu neyi getirdi beraberinde? Sömürgecilik. Bu çok önemli. Ve dünyada bir sömürgecilik yarışı başlıyor. Bu yarışı başlatan da, bu yarışta en önde koşan da sanayi inkılabının çıktığı yer olan İngiltere. Bunu unutmayalım kesinlikle arkadaşlar. Bu sömürgecilik yarışı dünyayı koşar adım Birinci Dünya Savaşı'na götürecek. Birinci Dünya Savaşı'nın da en baş sebeplerinden bir tanesi sanayi inkılabıdır diyebiliriz. Ta bin yedi yüzlü yıllarda başlayan bir olay yüz yüz elli yıl sonrasını etkilemiş ve büyük bir dünya savaşına sebep olmuş diyebiliriz. Osmanlı nasıl etkilendi peki bundan? Osmanlı çok olumsuz yönde etkilendi tabii ki. Neden olumsuz yönde etkilendiğini unutmayalım arkadaşlar. Osmanlı Devleti bu gelişmeye ayak uyduramadı. Ayak uyduramadığı için de Avrupa'dan çokça üretim sayesinde, Avrupa'daki çokça üretim sayesinde ucuzlayan mallarla Osmanlı'nın küçük el tezgahları rekabet edemedi ve onların da kapanmasıyla devlet ekonomik açıdan büyük bir zarar gördü. Evet. Sanayi İnkılabı'nın Osmanlı Devleti'ne en büyük vurduğu darbe ekonomik olmuştur arkadaşlar. Tabii Avrupalılar için Osmanlı Devleti bu dönemlerde önemliydi. Neden önemliydi? Çünkü Osmanlı kendi belki de çok fazla bilmese bile var olduğu, var olan yeraltı kaynakları ve yerüstü kaynaklarıyla Avrupalılar için iyi bir ham madde kaynağı olarak görülmeye başlandı. Aynı zamanda Avrupalıların ürettikleri malları satabilecekleri bir pazar olarak da Osmanlı Devleti'nin görüldüğünü söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu yüzden de Avrupa'nın Osmanlı Devleti ile ilginç ilişkileri var bu dönemlerde. Şimdi bununla ilgili bir soru nasıl çözülür? Bir soru olsa nasıl olur? Bakalım.
Yukarıda anlatılan durumun Osmanlı ülkesinde hangi seçenekteki sonucu ortaya çıkarması beklenmez? İngiltere'de ortaya çıkan ve kısa sürede Avrupa'ya yayılan sanayi inkılabı sonucunda sanayileşen Avrupalı devletler ucuz ve seri üretime geçtiler. Bu ürünleri Osmanlı topraklarında kolaylıkla satma imkanına kavuştular. Bu durum hangi sonucu ortaya çıkarmaz arkadaşlar? D şıkkı hepinizin de rahatlıkla görebildiği gibi Osmanlı Devleti'nin üretiminde artış meydana gelmesi. Osmanlı Devleti eğer sanayi inkılabına ayak uydurabilseydi üretiminde artış meydana gelirdi fakat uyduramadı. Aldığı borçları özellikle bin sekiz yüz elli altı Kırım Savaşı ile birlikte bin sekiz yüz elli üç elli altı arasındaki Kırım Savaşı'ndan sonra aldığı borçları, bu süreçte aldığı borçları yatırıma kullanamadı Osmanlı Devleti. O yüzden fabrikalaşamadı. Bu borçların ödenme zamanı geldiğinde de ödenemediğini gördük. Bunun için de hatırlayınız bin sekiz yüz seksen birde Osmanlı iflas ettiğini ilan etti ve Duyun-u Umumiye İdaresi kuruldu. Aslında iflasın ilanı daha önce ama Duyun-u Umumiye'nin kurulmasını biz burada temel olarak alabiliriz bin sekiz yüz seksen birde. Evet, burada mesela yanlış bir şey vermiş gördüğünüz gibi. Enteresan. Kitabın kendi sorusu olmasına rağmen bir yanlış bilgi söz konusu burada arkadaşlar. Fransız İhtilali'ne gelelim. Osmanlı Devleti'ni bu dönemde en çok etkileyen, aslında dünyayı da bu dönemde en çok etkileyen ikinci olay Fransız İhtilali. Krallıkla yönetilen Fransa'nın halkın isyanıyla yeni bir döneme girmesi, krallıklara, Fransız krallık yönetimine son verilmesi arkadaşlar. Fransız İhtilali dediğimiz olayın en önemli etkisi bu. Fransız İhtilali ne gibi sonuçları var? Bizim bildiğimiz Fransız milliyetçilik, hürriyetlik, eşitlik, hürriyet, eşitlik, adalet, demokrasi, bunlar dünyaya yayılmaya başlıyor. Milliyetçiliğin yayılmasıyla içinde birden çok milleti barındıran imparatorluklar. Kim geliyor hemen akla bunu deyince? Evet, Osmanlı Devleti geliyor. Osmanlı Devleti'nin bundan etkilendiğini görüyoruz. Sadece Osmanlı Devleti değil tabi, Balkanlarda bu tip başka imparatorluklar da vardı. Mesela Avusturya Macaristan İmparatorluğu vardı Avrupa'da. Rusya İmparatorluğu'nun da bir etkilenme yaşadığı söylenebilir ama Osmanlı ve Avusturya Macaristan kadar olmayacaktır. Hele ki Osmanlı kadar hiç olmayacaktır. Niye? Çünkü en çok içinde farklı millet barındıran, çok uluslu bir yapıya sahip olan Osmanlı Devleti'ydi. Azınlıklar milliyetçilikle birlikte isyan etmeye başladılar. Nerede? Özellikle Balkan coğrafyasında. Tabi bu isyanın arkasında Rusya'nın olduğunu kesinlikle söylemek zorundayız. İngiltere belli noktalarda müdahale etmiştir. Doğrudur. Onun da etkisi vardır. Ama en çok etkili olan bu isyanlarda Rusya olmuştur. Osmanlı Devleti'ne zarar vermek için bunu Ruslar kışkırtmışlardır. Sırplar, Yunanlılar, Bulgarlar, zaman içerisinde Karadağlılar, en son Arnavutlar, bunların hepsinin kışkırtıldığını biz biliyoruz. Fransız İhtilali de sosyal açıdan Osmanlı Devleti'ni vurmuştur. Bu vurmanın etkisiyle siyasal kopmalar başlamıştır Osmanlı Devleti'nden ve e, büyük bir etkilenme yaşadığını söyleyebiliriz. Peki bununla ilgili de bir sorumuz var. Buna da bakalım arkadaşlar. Bu bilgilere bakıldığında bu yargılardan hangisine ulaşılamaz? Yukarıdaki bilgiye bakalım. Fransız İhtilali ile tüm dünyaya yayılan fikir akımlarından bir de milliyetçiliktir. Milliyetçilik fikri Osmanlı Devleti gibi içinde farklı ulusları barındıran imparatorlukları bazı sıkıntılar içine sokmuştur. Osmanlı Devleti'nde özellikle Balkanlarda etkili olan bu akıma bağlı olarak isyanlar baş göstermiş. Sırp, Rum, Bulgar gibi milletler Osmanlı'ya karşı ayaklanmışlar ve bağımsızlıklarını kazanmışlardır. Milliyetçilik akımları sonucunda yaşanan gelişmeler Osmanlı Devleti'nin sınırlarının daralmasına neden olmuştur. Evet, bakın farklı milletler Osmanlı'ya ayaklanıyorlar ve bağımsızlıklarını kazandıklarına göre Osmanlı toprak kaybediyor. Bu da sınırların daralmasını getiriyor. Fransız İhtilali'nin etkileri Osmanlı Devleti ile sınırlı kalmamıştır. Milliyetçilik fikri Osmanlı Devleti gibi içinde farklı ulusları barındıran imparatorlukları bazı sıkıntılara sokmuştur. Yani sadece Osmanlı'ya etki etmemiş, Osmanlı gibi olan başka imparatorlukları da sıkıntılar içerisine sokmuş. O yüzden buna da ulaşabiliriz arkadaşlar. Osmanlı topraklarında yaşanan ayrılıkçı ayaklanmalar sadece Balkan coğrafyasında etkili olmuştur. Bu burada verilenle çıkarabileceğimiz bir sonuç değil. Ki biz daha önce ne söylemiştik, hiçbir zaman unutmayalım bunu. Sadece, yalnız gibi kelimeler çok iddialı kelimelerdir. İyi dikkat edilmesi ve iyi analiz edilmesi gereken kelimelerdir. Burada üç numarayı işin içine alamayız. Cevabımız Ceyhan olacaktır arkadaşlar. Osmanlı Devleti peki Fransız ihtilalinin etkilerini önlemek için neler yaptı? Fransız ihtilalinden gelen sıkıntıları önlemek için neler yaptı? Bunu da bir diğer videomuzda izleyeceğiz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Devamı gelecek.